Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Evet, bir süredir son 3 yıldır Satürn'le gerçekten uğraştınız, sizi yordu ve 25 Mayıs'ta Satürn Koç burcuna geçecek. Ancak hemen kurtulamıyoruz Satürn'den. Çünkü retrosu nedeniyle 2 Eylül itibariyle tekrar Balık burcuna dönecek. Son derecelerde şöyle bir sonbahar kış aylarını geçirecek ve 2026 14 Şubat'ından itibaren tamamen Koç burcuna yerleşmiş olacak. 13 Nisan 2028'e kadar da yaklaşık 3 yıl kadar biz Koç burcunda göreceğiz Satürn'ü. Evet, dolayısıyla bu yaz aylarında belki ilk etkilerini hissetmeye başlayabilirsiniz ama asıl 2026 Şubat'ından itibaren Satürn Koç transiti kendini göstermeye başlayacak. İkinci evinizdeki Satürn transiti sizi hangi alanlarda etkileyebilir? Satürn'ün olduğu yerde sorumluluk var, ders var, öğrenmemiz gereken konular var, yeni yapılar kuruyoruz.